Merhaba arkadaşlar. Bugün isyan edeceğiz. Bugün kadere küfredeceğiz arkadaşlar. Bugün ee, sitem edeceğiz arkadaşlar. Geri zekalı, beyinsiz çıkmış özürlü böyle şaşı gözleriyle çıkıyor, diyor ki ney? Allah bazen vermeyerek korur. Ya Allah vermeyerek kuluna küfreder. Allah vermeyerek kuluna hakaret eder. Allah vermeyerek kulunu aşağılar. Allah vermeyerek demiş olur ki ben kulum, ben canım sıkılıyordu gökyüzünde, yalnız başımaydım. Bana bir eğlence lazımdı. Ben dalga geçmem gereken bir, bir, bir şey lazımdı bana. Ben dalga geçmek için, alay etmek için insanlar yarattım. Allah'ın vermemesi budur. Ve vermemek kadar aşağılık bir şey yoktur. Bak, vermemek, hani şunu söyleyebilirsin. Vermemek suç değildir kardeşim diyebilirsin. Benim kitabımda vermemek kadar aşağılık, aşağılık, aşağılık bir şey yoktur. Bak, vermemek kadar aşağılık ya birine sövmüyorsun, birine küfretmiyorsun. Sadece olsun kardeşim. Muhannetliktir bunun adı. Yani birilerinin sende olan bir şey, sen zenginsin, senin bir şeyin var, illa para değil bu. Sana ait olan güzel bir şey. İnsanların da buna ihtiyacı var ve sen bunu vermiyorsun. Sen en büyük aşağılık köpeksin işte. Benim kitabımda budur arkadaşlar. Muhannetliktir bunun adı. Allah diyor adamı vermeyerek korur. Lan gerizekalı, beynine sıçtığımın eşeği. Allah vermeyerek korur. Allah vermezse sokakta kalırsın. Allah vermezse aç kalırsın. Allah vermezse cinsel ihtiyaçlarını gideremezsin. Allah vermezse elbise alamazsın. Allah vermezse yemek yiyemezsin. Sen mal mısın? Hangi akla, hangi beyne arkasına sığınarak sen bu lafı konuşuyorsun? Sen gerizekalı olduğunu beyan ediyorsun. Zaten Allah ne diyor? Cennete diyor hardal tanesi kadar gururu olan adam giremeyecek diyor. Yani gurursuz, onursuz, sümsük, sünepe, şebelek, zoytar adamlar girecek cennete. Bir insan bu kadar gerizekalı olur mu ya? Vermiyorsa küfür edeceksin. Vermiyorsa şikayet edeceksin. İsyan edeceksin. Sen beni kupkuru, fafakir bırakmak için mi yarattın diyeceksin. Bugün bir adam çocuk dünyaya getiriyor da eşek gibi çalışıyor. O çocuğuna güzel bir hayat, güzel bir gelecek, güzel bir şeyler bahşetmek için. İnsan insanken bunu yapıyor. Alemlerin Rabbi koskoca on sekiz bin alemi yaratan Allah seni yaratmış. Mal gibi, manda boku gibi ortalığa bırakmış. Ondan sonra Allah bazen vermiyor.
Amına koduğumun gerizekalısı. Kuş beyinli. Kuş beyinli. Ya kardeşim, isyan ettiğiniz zaman Allah size isyan etmeden önceki halinizden daha az şey yapmayacak. Daha az zulüm yapmayacak, kötülük yapmayacak. Bundan emin olun. Bundan emin olun.